Herkese merhabalar, Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk, Galatasaray'da derbinin ardından derbinin olumsuz izlerini silerek, takımını ilk on birini değiştireceğini ve şampiyon olmak istediğini açıkladı. Sportif Başkan Vekili Erden Timur ve takımla toplantı yaparak derbide bize yakışmayan bir oyun ve sonuç aldık. Ama şampiyonluk için ipler elimizde, biz finallerin takımıyız, Galatasaray taraftarı sizden şampiyonluk bekliyor, sonuna kadar hak ettik ve mutlu sonla bitirelim dedi. Takım kaptanları Muslera, Kerem ve arkadaşlarıyla toplantılar gerçekleştireceği bilgiler arasında. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, bu kez işi sıkı tutarak, Sarı Kırmızılılar bir gün dinlendirdi. Sarı Kırmızılıların teknik patronu derbi karşılaşmasındaki on birini değiştiriyor. Fenerbahçe karşısında istenen performansı sergilemediğini düşündüğü öğrenildi. Sanchez'in yerinde Abdülkerim olacağı belirtildi. Köhn'ün yerinde ise Barış Alper'in çekilip Kerem Aktürkoğlu ilk on birde maça başlamasının planlandığı bildirildi. Son oynanan Fenerbahçe maçında ilk on birde yer alan Davinson Sanchez, Premier Lig'den talip çıktı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz.